İşimizi geri istiyoruz. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Bizler O hal bahane edilerek K Y K'larla ihraç edilen devrimci demokrat kamu emekçileriyiz. Sosyolog, öğretmen, akademisyen, sağlık emekçisi, büro emekçileriyiz. K Y K'lara bir gecede adımızı yazarak bizi işimizden attılar, ekmeğimizden ettiler. Mahkemeleri başvurularımızı engellediler. Hak arama mücadelemizin önüne geçmeye çalıştılar. Bizler de işimizi, ekmeğimizi isteme talebiyle yüz on iki gün önce buraya oturduk. Defalarca polis saldırısına uğrama, uğramamıza rağmen yılmadık. Burada oturmaya devam ettik. Direnişlerimiz büyüdü. Malatya'da direnen kamu emekçileri var. Bodrum'da, İstanbul'da, Düzce'de, Aydın'da direnen kamu emekçileri var. Sesimize ses geldi. Mahmut Konuk geçen hafta, bu hafta pazartesi günleri on bir otuzda Çankaya Toplum Merkezi'nin önünde on bir buçuktan ikiye kadar oturma eylemine başladı. Direnişlerimizin büyüyeceğini söylemiştik. Biz buradan yüz on iki gündür halka sesleniyoruz. Acaba televizyonlarda, haberlerde gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü bizi haber yapacak kanallar kapatıldı. Kim kapattı? A K P faşizmi kapattı. O yüzden bize haber yapacak bir kanal da kalmadı. Sosyal medyadan sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Sosyal medyada haber oluyoruz. Televizyonlar bizi vermiyor. Televizyonlar ne veriyor?
Akşam eve gittiğinizde televizyonlarınızı açın, bakın her kanalda onlarca dizi film bizi uyutmaya çalışıyor. Bize ait olmayan hayatlar, hizmetçili evler, konaklarda iç çekişmelerin verildiği dizi filmler. Suriyeli beş altı yaşındaki çocuklara, Kürt çocuklarına düşmanlık öğretilirken sahte, yozlaşmış aşk dizileri çekiyorlar. Ama bizi haber yapmıyorlar. Gençlere Survivor seyrettiriyorlar. Survivor görmek istiyorsanız hayatın içine bakın. Survivor tam da burası. Açlıkla mücadele ediyoruz. İşimizi, ekmeğimizi istiyoruz. Survivor madendeki işçiler, inşaatlardaki işçiler. Asıl açlık mücadelesi, asıl yarış, hayatla yarış oralarda sürüyor. Sadece biz burada iş ekmek mücadelesi vermiyoruz. Yüz binlerce kamu emekçisi ihraç edildi bir gecede, açlığa mahkum edildi. Üstelik onurlarıyla oynandı. Onlara terörist muamelesi yapıldı. Buna da dayanamayanlar, Malatya'da bir arkadaşımız kırk üç yaşında kalp krizinden öldü. İzmir'de bir doktor intihar etti. Bugün haberini aldık. Mustafa Sadık Akdağ yardımcı doçent bir FETÖ soruşturması geçirdi. O da canına kıydı. Televizyonlardan, medyadan sahte umutlar dağıtıyorlar. Sahte umutlarla direnişimizin önüne geçmeye çalışıyorlar. Biz yılmayacağız. Biz yılmayacağız. Asıl direniş burada büyüyor. Malatya'da büyüyor. İstanbul'da büyüyor. Düzce'de büyüyor. Bizim de A K P faşizmine söyleyeceğimiz elbet bir söz var. Ekilir, ekin geliriz. Ezilir, un geliriz. Bir gider, bin geliriz. Bizi vurmak kurtuluş mu diyoruz.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Her gün bir buçuktan altıya kadar burada oturuyoruz. Sohbet etmeye gelenler var, çayımızı içmeye gelenler var. Böyle bir şekerle bize katılıp, bize verip, bize desteklerini ifade eden ziyaretçilerimiz var. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Bu e, kalbi kendi kalbimiz olarak bütün Türkiye'ye sunuyoruz.